G S Forex'in sunduğu Piyasanın Rengi programından herkese merhaba. Bu hafta da sizlere piyasalarda yaşanan son gelişmeleri elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Altında son durum ne? Dolar ve euroyu ne bekliyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada G S Forex ile ilgili sormak istediğiniz sorularınız ya da merak ettikleriniz varsa sıfır sekiz yüz elli iki yüz on bir bin dokuz yüz beş numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. Ya da w w w nokta g s forex nokta org internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Evet, Serkan ZUBARİ ile birlikteyiz yine bu haftada. E, altın diyerek başlayalım Serkan istersen.
Hı hı.
E, zaten yatırımcının oldukça merak ettiği bir emtia. E, F E D sonrası dün gerçek açıklanan F E D tutanakları sonrasında bin üç yüz yirmileri deniyordu sabahtan beri. E, ne olacak? Yani bin iki yüz yetmişlere düştükten sonra yeniden yukarı yönlü bir hamle yaptı ama bin üç yüz yirmiler geçilebilir mi?
Hı hı.
Altın bu sene artık e, yatırımcısını güldürecek mi, ne dersin?
Hı hı. Şimdi eğer
Altın grafiğimiz de gelecek birazdan zaten.
Evet evet. Şimdi tabii ki eğer birazcık da geçmişe gene gitmekte fayda var. Çünkü bütün olaylar zincirleme etkiliyor ve altının e, ilk etapta bin üç yüz doksan ikileri görüp oradan da bin iki yüz yetmiş yedilere inmesi ilk etapta tabii ki F E D toplantısıyla oluyor. Yellen'in açıklamaları var hatırlanacağı üzere, e, hem sonbaharda varlık alım programını azaltacağını söyledi.
Evet.
Bir taraftan da Nisan ayında da faizi artıracağını söylemişti.
Evet.
O baktığınız üzere e, bin üç yüz elli yedilerden bin üç yüz yirmilere kadar süren düşüşün ilk önemli sebebi o ve tarih itibariyle on dokuz Mart'a gösteriyor. O tarihten itibaren gevşemeye devam ediyor altın. Hatta bin iki yüz yetmiş yedi seviyesine kadar iniyor.
Evet.
Ee, sonra altın tabii ki yükselişe geçmeye başlıyor. Bir taraftan Çin'den gelen talep var. Bir taraftan da Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi var. Tarım dışı istihdam verisi beklentiden kötü gelince ve fiyat, piyasada bunu fiyatlayarak altın yönünde alım olarak fiyatladı ve buradan yukarı çıktı.
Bir önceki döneme göre yükseliş gösterdi ama yine de beklenti fiyatlanıyor değil mi Serkan?
Evet. Tabii genelde beklenti fiyatlanır ve bu tarım dışı istihdam verisini şaşırtmayarak beklentiyi fiyatladı. Bir taraftan da işsizlik oranı da, e, beklentiden kötü geldi ama halbuki geçen ayla iyi geldi.
Evet.
Sonuçta piyasa beklentiyi fiyatlayarak özellikle bin iki yüz seksenlerden o dip seviyelerden tekrar alıma geçerek bin üç yüz on seviyelerini görmüştük. Dün de bir miktar artık bin üç yüze doğru çekilmiş bir altın gördük. Çünkü bin üç yüz psikolojik bir destek, psikolojik destek seviyesi oraya kadar gevşedi. Sonra dünkü tabii F E D toplantı tutanakları açıklandı. E, toplantı tutanaklarına baktığımız zaman ilk dikkat çekici çarpan nokta şu. Yellen'in hatırlarsınız az önce söylediğim Nisan ayında faiz artırımı yapacağız söylemi tutanak.
Evet. İlk defa zikretmişti ve piyasaları sarsmıştı değil mi?
Evet. Evet, şahince bir tonlamaydı ama maalesef o toplantı tutanaklarında bunu görmedik.
Ton biraz değişmiş. <laughs>
Evet, birden yumuşamışlar. Ee, güvercin açıklamaları diyoruz biz ona.
Aynen öyle.
Ee, güvercinleşmişler. Bir, bir taraftan da bir bakıyoruz ki, e, hem F E D üyelerinin bu faiz artırımının exaggerate, abartıldığını söylen, söylenilmesi var. Bir taraftan da özellikle salı günü F E D üyelerinin açıklamaları var. F E D üyelerinin açıklamalarında bir baktığımız zaman özellikle tarım dışı istihdam sonrası Verinin kötü gelmesi neticesinde o tonlamaların yumuşadığı özellikle göze çekiyor. Mesela Philadelphia Fed Başkanı Salı günü yaptığı konuşmasında Charles Plotter diyor ki para politikasını sıkılaştırma yönünde atılan adımların ardından Fed'in bundan sonraki sıkılaştırma adımlarını daha detaylı düşünmesi gerektiğini, yani acaba çok mu acele ediyoruz açıklaması geliyor Salı günü.
Hı hı.
Sonra Minneapolis Fed Başkanı Kocherlakota'ya baktığımız zaman o da ne diyor? Fed'in enflasyon ve işsizlik rakamlarını istenilen seviyeye çekmek için daha fazla çalışması gerektiğini, yani acaba biz erken mi davranıyoruz?
Evet.
Bir taraftan bu var, bir taraftan da aman sakın piyasa yanlış anlamasın, biz genişleyici para politikalarına devam edeceğiz açıklamaları var. Neticesinde bu tabii bin üç yüz yirmiye kadar bir altında bir alım geldi. Hatta yirmi bir yirmi ikiyi gördük.
Şunu diyebilir miyiz Serkan? Yani üst üste iki toplantıda azaltım yaptı.
Hı hı. Evet.
Ee, ve bunun arkasından şöyle bir algı mı oluştu? Ya bir dakika, bizim bir e, algıda bir ölçüm, bir dengeleme yapmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hafiften bir güvercine kayalım. Nasıl olsa biz bunu bir se- sene içerisinde bitireceğiz. Dur piyasayı hemen alevlendirmeyelim.
Hı hı.
Fed başkanlarından benim anladığım bu, ne dersin? Yani durun bir dakika, hani biz bunu yapıyoruz ama daha işsizlik var, enflasyon var, bunlar hedeflenen seviyeye gelmedi. Bunu mu dengelemeye çalışıyorlar?
Çok doğru, kesinlikle söylediğine katılıyorum. Hem bu açıklamalar var. Bir de e, e, bir baktığınız zaman özellikle e, hep ne diyorlardı? Kış aylarının kötü şartlar yaşadık ve mevsimsel şartlarımız kötü ve istihdam verileri kötü geliyor dediler.
Evet, çok kötü geliyordu hakikaten de.
Hem Mart ayında ne oldu? Mart ayında açıklanan verinin neticesinde ne oldu? Gene kötü geldi.
Gene kötü geldi.
Acaba hani bir e, bizdeki dediğimiz gibi köprüden köprüden önce son çıkış mı yapıyorlar acaba?
Belki hala kış geçmemiştir Serkan. <laughs> Olabilir, doğru söylüyorsun. Peki altınla ilgili son bir şey soracağım sana.
Tabii.
Çok güzel özetledin. Şimdi altın bin iki yüz yetmiş yedilere geldiğinde yeniden destek bulup yükselişe geçti.
Hı hı.
Bunun sebebini de birçok raporda okuduğumuz üzere şu şekilde açıklandı. Altın son zamanlarda, son zamanlarda dediğim son iki üç aya görece daha ucuzladığı için tabii ki Çin'den, Çin'den gelen talep, işte tarım dışı istihdam, bu tip makro veriler, makro gelişmeler destekledi ama fiyat ucuz olduğu için buradan bir alım geldi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi altını bu sene içerisinde hangi fiyatlara altın burada ucuz, buradan alım gelebilir diyebileceğimiz fiyatlar hangisi? Çünkü geçen sene bin yüz seksen lira varan düşüşler gördük. Ee, şu sene içerisinde gene o seviyelerin görüleceği konuşuluyor ama bin üç yüz yirmilerdeyiz. Bu seviyelerde bir altın için sence piyasa hangi fiyatı ya ucuz biz buradan girelim der ya da artık öyle bir fiyat kaldı mı kalmadı mı? Ne dersin?
Şimdi özellikle Dünya Altın Konseyi'nin yapmış olduğu talep arz dengesi var.
Evet.
Sürekli olarak her üç ayda bir rapor çıkarıyorlar.
Hı hı.
Raporlara baktığımız zaman e, Ülkeden ülkeye değişmekle birlikte dokuz yüz yetmiş dolarla bin elli dolar arası altının bir çıkarma maliyeti var.
Maliyeti var, doğru.
E, bu maliyetin aşağısına geldiği müdde, geldiği takdirde üretimdekiler ne yapacak? Üretimi kısacaklar.
Kısacaklar.
Bu petrolde yaşadığımız durumdaki gibi bir şekilde üretimi kısacaklar ki tekrar istenilen seviyeye gelsin.
Evet.
Ama spekülasyon açısından baktığımız zaman o algı sürekli değişir.
Hı hı.
Şimdi e, bu rakamı tabii ki iki bin on bir iki bin onda konuştuğumuz zaman bin beş yüz çok ucuz fiyattı. Hadi alışa geçelim de.
Aynen öyle. Şimdi ne kadar uzak değil mi?
Şimdi, şimdi çok uzak.
<laughs>
Evet, bin yedi yüzleri görmüştük. bin sekiz yüz bin dokuz yüzleri gördüğümüz zaman bile hatta bu fiyatlar uygun buradan alıma geçtiğimiz zamanı hatırlıyorum. bin sekiz yüzden bin dokuz yüze çıktığı vakit.
Evet.
Şimdi eğer ki piyasa algısına baktığımız zaman e, bin iki yüz elli ile bin iki yüz arası çok uygun fiyat olarak gözüküyor.
Hı hı.
Zaten bin iki yüz elliye gelmeden bin iki yüz yetmiş beşte bir alım geliyor. Ama bu alımın sebebi A B D'den gelen kötü veriler ve yapılan olumsuz açıklamalar.
Evet.
A B D'den veriler olumlu geldiği takdirde e, altının en azından yatırımcıların veya spekülatörlerin gözünde daha da ha bu fiyatlar daha da aşağı çekilebilir. bin iki yüz fiyatı, bin yüz elli fiyatı belki daha uygun fiyatı denilebilirler. Ama bir açıklama daha var. Size bunu söyleyeyim. Ocak ayında Jim Rogers biliyorsunuz altın uzmanıdır ve altında özellikle iyi fon yönetir.
Evet. Evet.
Yaptığı açıklama şuydu. Daha en başına yatırımcıları uyarmıştı. Dedi ki altınla ilgili olarak her ne kadar da doların yılı olacağı düşünülse de altın güzel alım fırsatları doğuruyor dedi. Ve bunu yaptığı zaman fiyatlar bin iki yüz yirmi civarlarındaydı. bin üç yüz doksana kadar gitti. Demek ki belki de A B D'nin bir nev-, bir nebze bu konuda, e, hala toparlanmadığını düşündüğü için bunu yaptı.
Doğru söylüyorsun. Evet, koşullara göre değişiyor.
Hı hı.
Euro dolara geçelim hemen Serkan.
Hı hı.
Ee, o da bayağı hareketli F E D sonrası aynı altında olduğu gibi grafiğimizde gelecek birazdan ekranımıza.
Hı hı. Hı hı.
Evet, geldi. Ee, ne dersin Euro dolara? Yani dolardaki geri çekilmeyle bir yükseliş yaptı ama bu yükselişin devamı gelir mi?
Hı hı.
Hani bir otuz sekizlerin otuz dokuzların üzeri mümkün müdür? Ne diyorsun?
Şimdi bu grafiğe baktığım zaman grafikten özetleyelim. Tabii ki ilk etapta bir otuz dokuzlara, bir otuz dokuz altmış beşlere kadar çıkan bir, e, euro var karşımıza. Bunun sebebi her şeyden öte Euro'da, e, Euro'da yapılması gereken müdahalelerin geç gelmesi. E, deflasyon tehlikesi var, riski var. Maalesef bunu, e, istenildiği gibi, e, zikredilmiyor veya bu konuyla ilgili somut adımlar atılmış değil. Her her toplantıda hep aynı şeyler söyleniyor. Gerekli adımı yapacağız, gerekirse gerekli önlemleri alacağız, eksi olağanüstü önlemler alacağız deniyor ama sonuçta hiçbir şey yok. Bakın, e, tabii ki F E D toplantısı sonrası gene aşağı inen bir euro dolar var. Yellen'in açıklaması sonrası. Basın konferansı sonrasında da e, bu basın konferansında Draghi'nin yaptığı basın konferansında önemli açıklama şu. Biz bu sefer üyelerle bu konuyu etraflıca ciddice tartıştık dedi yapılması gerekeni. Orada bir euro dolarda bir aşağı fiyatlama oldu. Ta ki tarım dışı istihdam verisine kadar. Tarım dışı istihdam verisi otuz altı yetmişlerden tekrar bir yukarı alım geldikten sonra ve tabii ki toplantı tutanakları sonrası Aman siz bizi yanlış anladınız.
Hı hı.
F E D üyelerinin bunu söylemesi neticesinde tekrar bir otuz sekizlerin üzerine gittiğini görüyoruz.
Evet.
Gene burada da A B D verileri maalesef çok önemli.
Aynen öyle.
Çünkü A B D fiyatları daha, A B D verileri daha iyi fiyatlanıyor görüldüğü üzere. Çünkü Euro'nun ne yapacağı belli değil. Olağanüstü para politikası uygulayacağız diyorlar. Hep aynı şeyleri söylüyorlar. Geniş, genişleme, mali maliye politikaları uygulayacağız ama sonuçta hiçbir şey yok. Her toplantı hep aynı şeyler söyleniyor.
Doğru söylüyorsun. Evet, A B D verilerini hem altın hem euro dolar için takip etmeye devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Buradan dolara bakalım. Kuru konuşalım birazcık. Güzel bir geri çekilme yaptı yerel seçimler sonrası. Tabii bildiğin üzere kur istikrardan çok fazla beslenir.
Hı hı.
E, yerel seçimlerin sonucu çok fazla bir değişiklik göstermediğinden e, BIST yüzde bir yükseliş, işte tahvil faizlerinde e, tek haneli e, rakamları iniş ve dolarda güzel bir düşüş.
Hı hı. Hı hı.
Ne bekler sence bu? Öncelikle şunu da sorayım. İki seviyesinin altı mümkün müdür? Bundan sonraki en azından kısa vadeli gidişat nasıl şekillenir?
Hı hı. Hı hı. Şimdi seçim sonrası, seçim öncesinde iki on sekizlerde özellikle o seçimden bir sonraki otuz bir May-, otuz bir Mart'ta iç gününde iki on sekiz altmışlarda işlem gören bir, e, dolar T L paritesi var.
Hı hı. Evet.
Hatta daha önceden biliyoruz ki bu ki sır değil, Societe Generale olsun, diğer büyük bankaların olsun T L yönünde özellikle iki on beş iki on altı fiyatlarından T L alın dedikleri bilinen bir gerçek.
Evet.
E, piyasada istikrarı sevdiği için özellikle ve tek parti iktidarını sevdiği için X, Y, Z fark etmiyor. T L'de bu yönde bir aşağı yönlü hareket, yani T L yönünde alım geldi.
Aynen öyle.
Sonra aslında bu hareket belki bitebilirdi. Çünkü hemen o ertesi günü aynı şekilde otuz birinde Yellen'in açıklaması oldu. Yellen açıklamasında hatırlanacağı üzere nedendi? İstihdam piyasasında istediğimiz o verimi, randımanı sağlayamadık dedi.
Evet.
Burada bir miktar daha gevşeme oldu dolar tarafında. Sonra tabii ki tarım dışı istihdam verisi kötü gelince gene T L'de gene bir değer artışı. Bir taraftan bu haftaya baktığımız zaman da hem Başbakanımızın artık faizleri azaltın açıklamaları, e, yeni Ekonomi Bakanımızın hem bir sene daha teşvikleri arttırdık açıklamaları ve faizleri azalttık açıkla-, azaltın açıklamaları neticesinde ve en son olarak da Merkez Bankası Başkanımızın evet faizleri azaltacağız ama bu işleri, e, radikal adım adım yapacağız.
Adım adım.
Önce radikal bir çözümümüz olacak, ondan sonra o duruma göre gereken önlemleri alacağız demesi neticesinde T L'de iki sıfır sekiz yetmiş beşlere kadar gevşediğini gördük.
Evet.
Dün toplantı tutanakları öncesi, F E D toplantı tutanakları öncesi gene iki on iki otuz seviyelerine kadar çıktı. Fakat toplantı tutanaklarının az önce söylediğim gibi, e, beklenildiği gibi gelmemesi neticesinde tekrar iki onun altına gevşedi.
Geriledi.
Bu durumda demek ki daha çok gene A B D verileri T L'de çok etkili ve T L'nin değer kazanmasında çok etkili. Evet, şu an rüzgar T L yönünde gidiyor.
Evet.
Merkez Bankası'nın olumlu açıklamaları sanayi üretim, sanayi üretimimizde iyi geldi.
İyi geldi.
Her ne kadar beklentiden biraz sapsa da iyi geldi.
yüzde beş bekleniyordu, dört nokta dokuz geldi. O da evet.
İyi geldi.
Aynen öyle.
O sanayi üretim verisinin iyi geldiği de neticesinde T L'de olumlu bir hava var.
Evet.
E tabi A B D de bunu desteklemeye devam ederse e, büyük ihtimalle aşağıda da iki sıfır sekiz yetmiş desteği var. Orayı kırdığı takdirde iki sıfır beş ve iki sıfır sıfır psikolojik desteğe görebiliriz.
Hı hı.
E, tabii ki bir sonraki F E D toplantısında da belki iki sıfır sıfırı kırmasına vesile olur diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Herhalde Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kadar yine gözümüz kulağımız her zamanki gibi Amerika'da olacak.
Hı hı. Kesinlikle.
Buradan e, biraz İngiltere'ye geçelim. Pound konuşalım istersen.
Hı hı.
Pound zaten son zamanların yıldızı, parlayan yıldızı.
Hı hı.
E, ekonomisi çok iyi gidiyor İngiltere'nin, verileri çok iyi geliyor. Pound güçlü, dolarla da yarışan bir pound görüyoruz. Hani onunla birlikte aşık atan bir pound görüyoruz. Bu güçlü seyir sürer mi? Yoksa şunu der misin ya, pound şu an güçlü ama e, dolar da arkadan koşa koşa geliyor. Bununla yarışamayarak bir geri çekilir mi dersin?
Hı hı.
Ne dersin?
Geçen hafta toplantımız, geçen haftaki programımızda ne demiştik onu hatırlayalım. Bir iki e, P M I verisi İngiltere tarafında kötü gelmişti.
Evet, evet.
Ve o veri kötü gelmesine rağmen ne demiştik? Ya bu İngiltere'dir, düzeltir kendini deyip gene alımlar geldi.
Düşmedi. Aynen.
Şimdi, evet, piyasanın bir güveni var ve bu hafta baktığımız zaman İngiltere bu güveni sarsmadı.
Piyasanın bir güveni var yani, değil mi?
Bakın özellikle e, tarih itibariyle e, hem ayın yedisinde hem de sekizinde imalat endüstriyel üretim verileri iyi geldi.
Hı hı.
İki veri üst üste iyi geldi. Sonra dün de e, İngiltere ticaret dengesi verisi iyi geldi. F E D tutanaklarının da olumsuz açıklamaları neticesinde gene bir altmış yedi doksanlar altmış sekizlere kadar yükselen bir e, pound var. Şimdi grafiğe baktığımız zaman tabii ki bir altmış sekiz yirmi birden ve her ne kadar aşağı doğru gevşese de F E D toplantıları sonrasında bir altmış dört elli sekize kadar gevşeyen bir parite neticesinde İngiltere verilerinin iyi gelmesi net beraberinde pound'u güçlü kıldı. Ve bu ve artık İngiltere o kadar çok bir piyasaya bir güven kazandırmış ki hemen hemen kötü gelen bir verisi yok bu hafta.
Evet.
E, İngiltere A B D tökezlemeye devam ediyor. Aman ne yaptık kaygısı var. Bir bölünmüşlük var.
Hı hı.
E, ton tonlamalarda, konuşmalarda bir değişiklik var. Bu, bu neticesinde İngiltere'de pound'a alım gelecek. En azından devam edeceğini düşünüyorum ben.
Evet. Güçlü seyir sürebilir diyorsun.
Hı hı.
Ee, Serkan, çok vaktimiz kalmadı. Kısaca dolar Japon'a da bakalım.
Tabii ki.
Ee, bu ay satış e, vergisi zammı devreye girdi.
Hı hı.
Ne olacak bu Japonya'nın hali? Bu kadar parasal genişlemeye rağmen e, istedikleri sonucu elde edemiyorlar.
Hı hı.
Yene e, değer kaybettiremiyorlar, deflasyon yaratamıyorlar. Ne dersin? Ne bekliyor Japonya'yı?
Şimdi tabii ki satış vergisi hatırlanacağı üzere Nisan'ın başında oldu. bir Nisan'da devreye girdi.
Evet.
Piyasalar bu verginin olumsuz etkisini konuşuyorlardı. Özellikle e, tabii ki talebi daraltacağından dolayı bir taraftan da e, deflasyonist bir ortamda olan ülke enflasyonu arttırmaya, talebi arttırmaya çalışırken satış vergisiyle ayaklarına kurşun sıktılar diye bir açıklama var, vardı. Ama e, bir taraftan da acaba ne olacak, ne bitecek derken gene A B D verisinin, tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin kötü gelmesi neticesinde yüz dörtlerden aşağı çekilmiş bir dolar yen var.
Evet.
Sonra iki gün, iki iş günü sonra, yani ayın e, ne, ne oluyor? Ayın yedisinde basın konferansı var.
Evet.
Basın konferansında şu vurgu yapılıyor. Biz gene o parasal genişlemeye devam edeceğiz. Hatta tutar olarak da söyleyeyim size.
altmış yetmiş arası.
altmış yedi milyar, altmış yedi trilyon yen, yani beş yüz seksen milyar dolara varan yıllık varlık alım programı artırmaya devam edeceğiz. Burada bir değişiklik yok ve e, en azından bu satış vergisinin etkisini birazcık daha görelim, bakalım ona göre durumu yeniden konuşuruz.
Hı hı.
Neticesinde belki de bir alım yükseltebiliriz varlık programı neticesinde. Dolar yende gene bir aşağı doğru bir hareket gözlendi. Ama e, teknik anlamda bakarsak da yüz bir nokta on desteğin halen çok kuvvetli bir destek olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Çünkü yüz bir nokta on desteği neticesinde yüz dörtlere gittiğini gördük. Şimdi yüz bir nokta on desteğini yakın seyrediyor. Eğer yüz bir nokta on desteğini kırdığı takdirde de yüzün altı söz konusu. Ama tabii ki bu, e, Japon Merkez Bankası'nın isteyeceği bir durum değil.
Hı hı.
Değerli bir Japon yeni istemiyor. E, İhracatın iyi gelmesini istiyor.
Evet.
Bu belki bu satış vergisi neticesinde ithalatta bir azalma söz konusu olabilir. İç, iç talepte bir daralma neticesinde. Ama bakalım, dediğimiz gibi bekle gör taktiği yapacaklar ki onu da be-, beyan ettiler. Birazcık da satış vergisinin etkisine göre, duruma göre, e, artık genişleyici mi para politikasını uygularlar yoksa bu şekilde mi devam ederler? Daha yakından takip edeceğiz.
Evet, dolar yen için yüz bir nokta on desteğini kenara yazdık. Ee, herhalde yüz beş ve yüz onlu seviyelerden oldukça uzaklar. Bir süre daha uzak kalacaklar.
Evet, şu an çok uzak.
Serkan Zubari, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu haftada piyasada yaşanan son gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştık. Programın başında da belirttiğimiz gibi GSForex ile ilgili merak ettikleriniz varsa, sormak istediğiniz sorular varsa sıfır sekiz yüz elli iki yüz on bir bin dokuz yüz beş numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. Bunun yanında w w w nokta g s forex nokta org internet sitemizde ziyaret edebilirsiniz. Haftaya yine aynı gün saat üç buçukta sizinle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.